Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın DİDİM Mersindere Mahallesi'ndeyiz. İki tane bitişik nizamdan bir tanesini tanıtacağız. Çünkü arka cephesi satıldı, ön cephesi duruyor. 3+1 açık mutfak, deniz manzaralı, gerçekten güzel bir villa. Şimdi hep beraber villamızın bahçesini tanıtalım. Ondan sonra içeriye doğru gidelim. Şu anda iki tane giriş kapısı görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu arka cepheye giden giriş kapımız. Bu da ön cephedeki villamızın giriş kapısı. Yaklaşık 15-20 metrekare bir toprak alanımız var. Çim alanı gördüğünüz üzere. Ön tarafta da güzel bir balkon alanımız var. Tabi balkon alanımızın üstüne de sandviç panelinden çok güzel bir pergüle yapılmış. Tamamen önü kapalı. Balkonun ön kısmına da dijital seramik dediğimiz seramiklerden kaplamışlar. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun, denize 300 metre mesafede değerli arkadaşlar. Aydın DİDİM Mersindere mahallesindeyiz. Mersindere biliyorsunuz yolun hemen üst tarafında, denize mesafemiz 300 metre mesafedeyiz. Yani yürüme mesafede. Tabi burada şey sorabilirsiniz. Ulaşım nasıl? Çarşı pazar nasıl? Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Değerli arkadaşlar, villanın içerisine girmeden önce hemen şöyle ufak bir bilgi vermek istiyorum. Arka cepheye gidecek yolumuz buradan. Tabi kare korkulukla antresit gri renginde güzel alüminyum korkuluklar yapılmış. İstenilirse, yani izole olma açısından istenilirse çim çitlerinden de burayı kapatabiliyorsunuz. Çelik kapımıza doğru gidiyoruz değerli dostlar. Su sayacımızı görüyorsunuz. Aynı zamanda yan taraf yaptı. Siz de isterseniz burada cam balkonla kapatabilirsiniz. Vestiyer alanı falan yapabilirsiniz. Çelik kapının girişindeyiz. Hemen salonun içerisine giriyoruz. 120'ye 60 granit malzeme kullanılmış değerli arkadaşlar. Tabi ön tarafa sürgülü bir kapımız var. Balkon kısmına çıkış. Tabi burada da çift açılımlı penceremiz var. Sinan sanırsam dışarıda elektrik kapalı şu anda. Tabi mutfak alanımız gayet güzel. Gayet şık bir mutfak alanımız var. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, çimstone tezgahımız. Tabi çekmeceler, set üstü ocak. Tabi burada da mutfağın genel görüntüsü kötü olmasın diye burada da fırın yerine kapak konmuş. Aspiratör yerimiz de burada değerli arkadaşlar. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabı. Aynı zamanda hem salon kısmına hem mutfak ortasına güzel avizeler yerleştirilmiş. Karşı tarafa da alçı dekorasyonla güzel bir televizyon ünitesi yapmış. Yukarıya merdivenlere çıkmadan hemen merdiven altında tabii güzel bir el yüz yıkama yeri, bir tuvalet alanı mevcut değerli dostlar. Gayet güzel, ideal. Benim denize yürüme mesafesinde bir villam olsun derseniz sizin için tam ideal. Fiyatı da uygun değerli arkadaşlar. Son zamanlarda fiyat artışlarını biliyorsunuz. Tabii YouTube üzerinde de yorumlar kısmında da bazen eleştiri de alabiliyoruz. Biz elçiyiz değerli arkadaşlar. Biz hani Didim'i sizin evinize kadar getiriyoruz. Biz Didim'de ne var ne yok bütün gayrimenkulleri biz tanıtımını yapıyoruz. Çünkü bu bizim mesleğimiz. Tabii ev sahibi istediği parayı söyler. Biz de onu size yansıtıyoruz. Bu dediğim gibi elçi olduğumuz için, yani elçiye zaval olmaz diye bir terim var atasözlerinde. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Yani bütün insanlara hizmet açısından buradayız. Değerli arkadaşlar, bu güzel villanın fiyatı 1 milyon 650 bin TL liste fiyatımız. 1 milyon 650 bin TL. Şimdi hep beraber yukarı çıkalım. Birinci katta son derece güzel bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Antresit griyle alüminyum korkuluklarımız yapılmış. İki tane bitişik nizam villa. Biz tamamen ön cephedeyiz. Yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Birinci kata çıktığımızda iki tane yatak odamız var. Bir tane genel banyomuz var. Genel banyodan başlamak istiyorum. Genel banyonun içerisine geldiğimde burada çok güzel bir duşakabinimiz var. Sürgülü kapıyla ben şu anda içine girdim. Kulacımı açıyorum. Gerçekten de geniş, ferah. Tabi aynı zamanda çift açılımlı bir vasıtas penceremiz mevcut değerli arkadaşlar. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız, üzerindeki ayna setimiz. Tabi burada da banyonun içerisinde çamaşır makinesi yeri dizayn edilmiş. Hemen üzerine de termosifon yeri yapılmış. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Birinci yatak odasına geldiğimizde birinci yatak odası gördüğünüz üzere altına laminat parke yapılmış. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Bana göre ideal bir yatak odası. Çünkü denize yakın. Benim Didim'de her türlü yerler vardır. Denize 5 kilometre, 10 kilometre mesafede olan yerler var. Ha oradan ev almışsınız, ha da büyük bir metropolde ev almışsınız. Neticede buraya insanlar ne için geliyor? Deniz için geliyor, yazlık için geliyor. Ben denize yürüyerek gidip geleyim derseniz sizin için ideal olan bir yer. Fiyat bakımında da öyle. Hemen burada ikinci yatak odamıza geldiğimizde gayet güzel, geniş, ferah bir yatak odası. İki tane sürgülü kapı, birisi Fransız balkona çıkıyor, birisi de normal balkona çıkıyor. Yatak başlarından bahsedelim. Yatak başları yine vavyen şeklinde yapılmış. Hemen yatak başları üzerinde iki tane aplik lambalarımız var. Gardırobu da istenilirse şu karşı duvara yerleştirebilirsiniz. Gayet güzel, gayet ideal yapılmış. Değerli arkadaşlar, birinci katımız bu şekilde. Müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmında da bir tane yatak odamız, bir genel banyomuz mevcuttur. Tabii dediğim gibi bej mermerler yakışmış işin açıkçası. Yukarıya doğru çıkınca hemen sol tarafımızda bir genel banyomuz var. Direkt karşımızda da terasa çıkıyoruz. Sağ tarafımızda da bir yatak odamız var. Hemen Sinan kardeşim banyoyu, bir genel banyoyu göstersin. Gene duşakabinimiz, Hilton dolabımız, klozetimiz mevcut. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde gene son derece geniş, ferah, ideal bir yatak odası değerli dostlar. Karşı tarafta gene vavyen şeklinde yatak başları yapmış. Aplik lambalar yerleştirilmiş. Hemen Sinan şöyle bir gösterelim. Burada da gardırop alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Her odada telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut.
Koridordan terasa çıkışımız var. Aynı zamanda yatak odasının içerisinde de terasa çıkışımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Şimdi yatak odasından terasa çıkıyoruz. Deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir deniz manzarası var. Tabi teras kısmımıza çıktığımızda 25 metrekare terasımız mevcut. Terası da bordeks malzemeyle pergülesini yapmış, tamamen kapatmış. Tabi spot lambalar verilmiş. İstenilirse arka cephe yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Burayı katlanır camla kapatıp yaşam alanı yapabilirsiniz. Terasın için komple dijital seramiklerle kaplamış. Neden burayı kapatırsınız? Çünkü odam yeterli değildir diye düşünürseniz, ufak geldi yani ben 4+1 isterseniz hemen cam balkonla kapatırsınız. Burayı oda şeklinde veya salon açık mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü 25 metrekare idealdir. Nasıl mutfağa koyabilirsin derseniz burada vatandaş yapmış zaten. Pis su, temiz su giderlerini yapmış, elektrik prizlerini takmış. Buraya bir mutfak tezgahınızı koyarsınız. Değerli arkadaşlar, burada oturma grubunuzu atarsınız, çekyatınızı atarsınız. Kalabalık bir aileyseniz zaten yazın sıcaklık safhada yüksek oluyor. Burada da uyulabilir, yatılabilir, geniş bir ev olabilir. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Denize sadece ve sadece 300 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. 3+1 açık mutfak, sıfır yapı, deprem yönetmeliğine uygun, yola cephe, ön cephe güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bir güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın liste fiyatı 1.650.000 TL. 1.650.000 TL. Pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.